Bu video akıllı emniyet rölesi programlama yazılımının ekipman ve kablolama diyagramı bölümlerinin hızlı bir özetidir. Ekipman bölümü, rölenin fiziksel yapılandırması ile ilgili genel bir bakış sağlar ve tüm giriş ve çıkış cihazlarını içerir. Bir cihaz eklemek için rölenin altındaki artı simgesine tıklayın. Açılan pencere, çeşitli güvenlik ve güvenlik dışı giriş seçenekleri ile birçok türde durum çıkışları sunar. Giriş cihazı türünü seçtikten sonra, röleye bağlamayı planladığınız ürüne uygun birçok giriş seçeneğini bulabilirsiniz. Bir giriş yapılandırması seçmek için pencerenin sağındaki kaydırma çubuğunu kullanabilirsiniz. Seçilen giriş yapılandırmasına ve röledeki mevcut klemenslere göre cihaza atanan klemensleri de değiştirebilirsiniz. Giriş seçimini tamamlamak için tamama tıklayın. Tüm klemensler dolana kadar daha fazla giriş cihazı eklemeye devam edebilirsiniz. Durum çıkışları, bir PLC'ye, aydınlatma ürününe veya 24 volt dijital sinyal kabul edebilen herhangi bir cihaza iletişim amacıyla çeşitli koşulları izlemek için de kullanılabilir. XS26'yı seçtiyseniz, röle sembolünün sağındaki artı simgesine tıklayarak genişletme modülleri de ekleyebilirsiniz. Bir giriş modülü seçildiğinde, ana modülle aynı adımları kullanarak ona da ekipman ekleyebilirsiniz. Mevcut yapılandırmanızı bilgisayarınıza kaydetmek için kaydet simgesine ve ardından farklı kaydete tıklayın. Bir dosya konumu ve dosya adı seçin ve ardından kaydete tıklayın. Kablolama diyagramı bölümü, giriş ve çıkış cihazlarını ekleyip kaldırdıkça, her bir cihazın röledeki hangi fiziksel klemenslere atandığını gösterir ve sürekli güncellenir. Bu bölüm ayrıca bağlantı sorunlarını gidermenize olanak tanıyan gerçek zamanlı I/O bilgilerini de gösterir. Bu işlevi kullanabilmek için rölenizi bilgisayara bağlamalı ve yazılımın üst kısmındaki araç çubuğundan canlı modu başlatmalısınız. Canlı mod, rölenin mevcut durumunu okur ve tüm klemensler hakkında, güvenlik çıkışları da dahil olmak üzere, renk kodlu bilgiler sağlar. Daha fazla bilgi için bannerengineering.com.tr'yi ziyaret edin.